Efendim selamlar. Bagja serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geçen video en son çarımızı ayarlamıştık. Server geçişleriyle beraber kapatmıştık. Gördüğünüz üzere geçişler oldu. Şu anda Bagjanam serverında şamanımız. Bunu hemen nickini yeniden kuralım. Ardından şöyle girelim. Çarımızda neler geçirmişiz. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi seyirler. Bakalım neler yapıyor olacağız. Şimdi geldik. Çok item geçiremedim. Bazı tatsız nedenlerden mütevellit. 855 won gibi bir para geçirdim. Kozmetiklik silahım vardı, onu geçirdim. Bunlar çok önemli değil. Suramız için, suramızın aurasında kalkan yok bildiğiniz üzere. Çok tatlı, tam auralık bir kalkanım var. Onun dışında bunlar bir şey değil. Şöyle bir ayakkabı var. Bu orada boşta duruyor DG'de. Dedim geçireyim bari. Onun dışında çok tatlı bir tılsımım var. Yine de çok güzel bir bilezik. 6 tane alev geçirmişim. 30 STL bir zümrüt küpem vardı. Yine boşta duruyordu. Savaşçımın küpesi. 12 zeka çan. 20 şeytan bir tane yakut küpe. Lazım olur belki diye. Onun dışında bir de ateş tılsımım var. Toprak, karanlık lazım olacaktır. Ha bir de buz tılsımı vardı galiba. Evet, bir de buz tılsımı var. 25 buz. Aslında çok kayda değecek bir şey yok. Ki birkaç parça daha bir şey geçirecektim. Fakat maalesef geçişleri bu hafta salı günü yaptılar. Normalde geçişler çarşamba günü oluyor. O yüzden o itemler de ruha bağlı oldukları için henüz kaldılar. Problem değil. Şimdi şöyle şunları bir hemen suramıza bir aktaralım. Bir pazar kurarak başlayalım videomuza. Pazar çarımızda 12 won gibi bir para olmuş. Kalkan gitmiş sersem 20 şeytanlı olan. Onun dışında başka bir şey gitmemiş galiba ya. Keşke o kalkanı satmasaydık, bu çarı kasacağız. Neyse. Onun dışında evet çok daha başka da bir şey göremiyorum. Bir de kuşak gitmiş ama ne zaman gitmiş hatırlamıyorum. Şu itemleri ben bir şamandan alayım ardından bakalım. Ben ilk olarak şöyle auraya bir kalkanımızı emdirelim. Auramız temiz gördüğünüz üzere. Kalkanımız 8 güç 6 blok. Sersem 10 şeytan 10 ork. Yani çok güzel, bizim için çok iyi bir efsun. Zeka olsa belki tabi daha iyiydi ama yok. Çok da problem değil açıkçası. Şöyle koyalım. Evet. Ne veriyor? Bir güç, bir blok, bir badge, bir sersem. Güzel güzel. Gayet okey, kabul edilebilir. Bu bizim için uzunca bir süre kullanacağımız bir aura olacak. 6-7 eklemeyi düşündüm ama değmeyeceğine karar verdim daha sonradan. Uğraştığımız çabayla vesaire. O yüzden bu şekilde yaptık. Şimdi gidelim bir pazar kuralım. Artı bas. Yani çok bir şey getirmedim aslında satmalık ama ufak tefek bir şeyler var. Onları bir pazara götürelim, bir kuralım bakalım. Efendim şöyle 8'lisi birden kötü ruh buldum. Onları alacağım eğer arkadaş durursa. Heh. Bunları laf arasını toplamak da iyi oluyor. Zira skill'lerle uğraşmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Şöyle bir yazalım. 8 tanesi bir won. Şöyle peşi.
Hemen okuyalım. Dehşet yandı. Hadi geç lan. Güzel. Dehşetten devam edeceğim. 8'de 2 geçti. Bakalım. 8'de 2, evet. Neyse, problem değil. Devam edelim. Ben pazarımı ayarladım. Şöyle sizlere de göstermem gerekirse 17.5'tan bacaklara yazdım. 32.5 kuyruklara yazdım. Kuyruklar güzel para ediyor. Alevler 144. Şöyle bunlar pahalanmış biraz bu serverda. Güzel. Zodiac kısımların fiyatlarını düşürdüm biraz. Bu benim öyle artık ne diyeyim kült bir itemim. Öylesine koydum pazara, mutlaka işime yarayacaktır. Zenlerim bu şekilde. Onun dışında farklı da bir şey. Bir de küpemize 24 won yazdık. Bakalım bu pazar bize ne kadar para getiriyor olacak. Zira güzel satılacak item var. Efendim devam etmeden önce çekilişimizi de çekelim. Şöyle. Evet diyorum. Bakalım kime çıkacak. Kime çıkmış? Zafer'e çıkmış. Hayırlı olsun. Eğer Zafer ulaşamazsam Scooby-Doo'ya çıkmış oluyor. Ben kendisine ulaşayım. Ardından itemleri ona verelim. Ben pazar çarımızda şöyle güzel bir satış olmuş. Aşağı yukarı 17 won kadar. Yani güzel itemler gidiyor yavaş yavaş. Şu an yapılacak işlerimiz var. Arkadaşımdan birkaç parça ödünç item aldım sağ olsun itemlerimi ayarlayana kadar. Şuradan paramızı alalım. 900 won da şamanımız da var. Aşağı yukarı 980 won bir paramız var. Şimdi şamanımızı kasmamız gerekiyor. Onlarla ilgili hazırlık yapacağız. Ufak tefek itemlerimiz var. Bunlara artı basmamız gerekiyor. Kutsama kağıtlarını satmamamızın yegane sebebi de buydu zaten. Daha önce de bahsettiğim üzere. Şimdi bakalım işlerimize başlayalım. Yapacak bayağı bir işimiz var. Bu çarı artık yavaş yavaş adam etmemiz gerekiyor. Efendim sınırdan dolayı koyamadığım itemler vardı. Onları pazara koydum. Bir de benim enerji kristallerim vardı. Bunların piyasası 20 M'ymiş. Altılı altılı bir won 10 M'e koymayı tercih ediyor olacağım. Hemen bir hesap makinesinden hesaplayayım ne kadara geliyormuş tanesi. 18.3'e geliyor. Gayet uygun fiyat. Gideceklerdir diye tahmin ediyorum. Bunları biz kullanmayız. Zira büyülü silah olduğumuz için bizim için çok da şart değil. Zaten bizim olayımız biliyorsunuz düşük bütçeyle farm yapmak, büyülü silah. Hasar ihtiyacımız olan ileriki bossları da sonra düşünmek lazım. Şu an çünkü burada en azından bir 12-13 won kadar bir para yatıyor. Onun için hiç gerek yok. Şuna da tekliye de 20 M yazalım. Güzel, bu pazar burada dursun zaten. Buradan bize hiç fena olmayan bir para gelecek. Efendim şöyle kötü ruh kovma kağıdı alıyorum. Almıştım biraz, biraz daha alacağım. 14 M'den aldım. Şu skill'leri artık geliştirmemiz gerekiyor malum. Alalım 280 M'ye 20 tane kötü ruhumuzu. Biraz tecrübe yüzü aldım. Bunları hiç göstermedim. Şamanı kasmamız gerekiyor. Bunlara dursun yanında. Ben biraz daha kötü ruh toplayayım. Ardından artı basmaya geçeceğiz. Efendim şöyle biraz dehşet ve büyülü zırh BK topladım. 19 tane dehşet BK var. Okuyalım bakalım ne çıkacak bunlardan. Şöyle.
1-0 2-0 3-1 4-2 5-3 6-4 7-4 8-4 9-5 15 11-6 12-6 13-6 14-6 15-6. Hadi geç la 16-6. Allah Allah. 17-7 18-7 19-7. Yani okey, kabul edilebilir. Şuradan aşağıdan devam edeceğim. Güzel, bu da M9. 3'te 1 olduk. Şunları da okuyayım. 4'te 1, 5'te 1, 6'da 2, 7'de 2, 8'de 2. Bu çok tatsız oldu. Neyse, ben biraz daha BK toplayayım. Biraz daha okuyalım. Efendim şu anda BK vesaire çok bulunmadığı için piyasada artı basmaya geçmeye karar verdim. Bir arkadaşım sağ olsun şöyle bir orkide canı varmış. Boşta yatıyormuş. Bize şamanı en azından 105 yapana kadar geçici bir silah lazımdı. Bu silahların zaten artı 9 yapılmasının ne kadar zor olduğunun farkındayım. Çok kanser olduğunu da biliyorum ama bizim şu anki niyetimiz artı 9 basmak değil. O yüzden ben şimdilik bunların bir artı basmalarını toplayayım. Şöyle envanteri düzenleyeyim. Ardından bu vatandaşla biraz uğraşalım. Zaten bu çarda büyülü bakır aynen bol miktarda var. Artı basmadan alayım, basalım bunu. Efendim 3.5 mona bir şey gitmiş. Burada ne vardı hatırlamıyorum ama işte o gitmiş yani. Alalım parasını da. Ben artı basma toplamaya devam edeyim. Efendim gerekli itemleri topladım. Taşlama işlemini de yaptım. Bunu şimdi artı duruma göre 7, 8, 9 zorlayacağız biraz. Ben biraz zorlayayım. Ardından eğer bir yerde duracak olursak ya da ciddi bir artıya geldiğimiz zaman sizlere gösteriyor olacağım. 7 oldu. Parça atıyorum, 8'e geçerse bırakıyorum. Bırakmıyorum, devam. Yine 7 yaptım. Zaten eksilmelerden görüyorsunuz ne durumda olduğumuzu. Hadi oğlum 8. Olmadı. Yine parça atacağım. Şımaracağım. Yine parça atacağım. Abi hadi la. Aa, çok ayıp ya. Neyse. 7'ye parça atmayacağım bu sefer ya. 6. Hadi 7 8 oldun sen. Olmuyor. Güzel, ben devam edeyim. Yine 7 yaptık. Tüh, yine yandı. Totem yaptım. Kaydı açmadan vurayım dedim. Artı 8 oldu. Hayırlı olsun. Artı 8'imiz. Hiç 9'a denemeyeceğim bile. Zira parşömenler lazım. Bu ve bu basılacak.
Ben bunu böyle bıraktım dediğim üzere demin. Şimdi şu iki vatandaşın basılması gerekiyor. Bu zaten çift element 20 şeytan olduğu için çok kıymetli bizim için. Her yerde kullanacağımız bir item. Bu da zaten Zodiac'ta lazım. Zodiac'ta lazım olmasa bile mutlaka bir yerlerde lazım olur. O yüzden bunu da bir 9'a zorlamaya çalışacağız. Parçamız az. Ayışı açmamız gerekebilir. Onun dışında şunu basmayı düşündüm ama bunu basmayacağım galiba. Çünkü sadece son katta kullanacağımız bir item için bu kadar da yatırım yapmaya gerek yok. Şunların ben bir basmalarını toplayayım. Efendim gerekli nevaleyi topladım şöyle. Direkt şunu 9 denemek istiyorum. Düştü. Süper. Bunun 8'e de parça atılır mı ki? Atılmaz ya. 8'e kutsama atmak lazım buna. Güzel. Süper. Bakalım bu ne durumda olacak. 7 6. İkisi de düşsün. Tamam. Ben bunları bir yere getirince tekrardan gösteriyor olacağım sizlere. Hemen hemen bir 150-200'den daha kutsama yaptım. Takviye o da bitti. Basmaları tazeleyip durdum. Demirci aldım bir tane. Büyülü bakırların sayısını görüyorsunuz. 140 civarı bir şeydi. İkisi de sonunda artı 8 oldu. Şimdi iki demirci alacağım. Daha doğrusu bir demirci alacağım. Pat pat vuracağım. İnşallah geçer. Baktım yine yoruyor. Çünkü parça bitti. Bu sefer ay ışığı açacağım. Ben şimdi bir demirci bulayım. Detayları sizlere gösteriyor olacağım. Efendim demirci satan birini bulamadım. O yüzden mecburen biraz balık sandığı alıp açıyor olacağım. Bakarsınız bir tane demirci çıkar. İki açımlar 13M. Bunların fiyatları çok pahalanmış. Uzun zamandan beri ben bunların hiç haberim yoktu ne durumda olduğundan. İçinden çok kayda değer bir şey çıkmıyor bize aslında ama yine de alıp deniyor olacağız. Ben şöyle para bitene kadar toplayayım. Kademe kademe açmayı tercih edeceğim. Zaten bir tane demirci çıksın. Artık yorarlarsa bunları sonraya bırakabilirim. Yormaya devam ederlerse. Zira baydı yani. Sabahtan beri artı basıyorum. Para zaten 83 won muydu? Neydi? Siz mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Şunları bir açalım bakalım ne çıkacak. At, zen, madalya, delici, delici, oğlum bunun yeri zamanı mı ya? İstesem çıkmaz. Neyse. Ben biraz daha toplayayım. Şöyle 2 wonluk daha aldım. Demircilerin fiyatları aşağı yukarı 1,5 won falan. Bakalım. Kutsama küresi, lider, kritik, kuşak, delici. Bunun da pek umudum yok ama. Yani çıksan güzel olur ya. Vallahi çıkmadı.
Maymun yumurtası çıktı. Süper. Ben biraz daha demirci kovalayayım. Artık bulamazsam son çare hep de alacağım. Demirci bulamadım. Bayağıdır topluyorum. Bir tane demirci alacağım şöyle. Tek deneme zaten. Tek kurşun atacağım, bırakacağım. Oldu oldu, olmadı olmadı. Hiç uğraşmayacağım. Hemen şöyle şunu ben bir ayarlayayım. Bu arada pazarda satışım olmuş. Şey gitmiş galiba. Kristal gitmiş. Parasını alalım şöyle. Şöyle demircinin el kitabı üret. Evet. Evet. Bu ticareti olmayan, bu olan demirci. Ben ticareti olmayanın daha çok geçtiğine dair bir totem şeklinde. Bunu buna atacağım. Bunu en son atacağım. İlk buna vuralım. Hadi bismillah. Süpersin. Hadi oğlum. Neyse. Hiç yoktan kaskımız 9 oldu. %2 Berserker bizim için çok kıymetliydi. Bunu takalım. Şimdi buna devam ediyor olacağız. Bakalım ne yapacağız. Ben biraz won aldım. Biraz da yanga çevirdim. Bunları şimdilik past geçiyor olacağım. Bizim Yakut'a ihtiyacımız var. Zira simyalarımız zaten çok iyi değil. Üstüne mat setle çok da bir şey yapılmaz. Ya büyük düşünüyoruz. En azından mükemmel takmak istiyorum. O yüzden ben şöyle camda ne kadar antika varsa toplayacağım. Ne kadar efsanevi varsa toplayacağım. Parayı gördünüz zaten. 570 won civarı bir şey vardı. 575 won. Bakalım bu 575 won bize ne kadar para getiriyor olacak. Hazır almak yani mantıklı dediğinizi duyar gibiyim ama hem biraz risk alalım. Çünkü bu oyunu gerçekten ben uzun süredir farm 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 şeklinde oynuyorum. Bu şekilde kumarların tadı başka oluyor. Bu işin içinde batmak da var, farkındayım ama bir STR orta orta direniş getirir. Parayı ikiye katlarız. Onun da bilincindeyim. O yüzden ben şöyle bolca bir toplayayım. Efsanevi antika doldurayım envanteri. Ardından biraz uğraşalım. Efendim 572 won vardı. 552 won kaldı. Toplamda 520 won bir para harcamış olduk. Şöyle bir antikam var. Şöyle efsanevilerim. Şöyle matlarım. Bir de hemen şamana geçeyim. Şaman da bu şekilde. Aşağı yukarı dediğim gibi 572'den başlamıştık. Şu an 52 wonumuz var. Yani 520 won mükemmel hazır alacak parayı biz buraya yatırıyoruz. Bakalım 520 won'a ne alacağız? Batacağız mı, çıkacağız mı? Görelim. Demin bahsettiğim üzere 550-520 won bir para harcadık. Şöyle 13 tane EFSO, 6 Mitsi. Bunların hepsi zaten şey atmalık bildiğiniz üzere. 32 burada. 24 de Şaman'da 56 tane antikamız var. Şimdi girişelim bu işe. Bakalım ne yapacağız. Hadi Allah bismillah.
Şimdi bakalım matta neyimiz var. Düz. STR çift ort. STR ort direniş. STR ort sav. STR çift ort. STR ort. Devam edelim. Bakalım burada neyimiz var. Çöp, çöp, çöp. Çöp sayılır. STR ort direniş. Hayırlı olsun. En az 150 won katladık. Bu videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.